Mehdi'den bahsetmek istiyorum, yani sormak istiyorum.
Bahsedelim Mehdi'den.
Şimdi Mehdi de gelecek dediler, Mehdi geldi dediler. Bir Mehdi kimdir? Onu bir öncelikle sormak istiyorum.
Evet. Tabii Mehdi ile ilgili Kur'an'da bir ayet yok. Tıpkı Hazreti İsa'nın geleceğiyle ilgili bir ayeti olmaması gibi. Olmadığı gibi. Peki nedir Mehdi? Hidayete erdiren, hidayette olan. Şimdi kitaplara bakıyorsunuz, Mehdi doğdu deniliyor.
Evet.
1000 sene önce Mehdi doğdu. Niye hala çıkmadı? Bizim bildiğimiz Mehdi'nin Hazreti Peygamber'in soyundan olduğu, Peygamber soyundan,
Biz nereden anlayacağız Mehdi olduğunu? Nereden anlayacağız?
Peygamber arz edeyim.
Evet. Tabii.
Peygamber soyundan olduğu önemli mi? Evet. Peygamber soyu önemli mi? Evet. Niye önemli? Ben sebebini söyleyeyim. Bu bir iman meselesidir. Biz her tahiyyatımızda ya namazımızda Peygamberimizin soyuna dua ediyoruz. Ehl-i Beyt'e. Ben otururken bir yerde Medine'den gelen biri içeri girse ben onun önden ayağa kalkarım. Hazreti Peygamber'in mezarının olduğu şehirden geldiği için. Bu bir iman, bu bir muhabbet, bu bir aşk meselesi. Allah'a ve peygamberine olan o duygusal bağlılığı ifadesidir. Peygamberimizin, Ehl-i Beyt'in Allah sizi temizlemek istemektedir diye ifade edildiği Ehl-i Beyt bizim için çok önemli. Resulullah'ın sülalesini kastediyorum. Onun için Mehdi'nin Ehl-i Beyt'ten olacağı, işte babasının ve annesinin adının peygamberimizin baba ve annesine yakın olacağına dair rivayetler vardır. Peki Mehdi gökten mi inecek? Hayır. Bir anneden babadan doğacak. Ona bir anda o görev verilecek. Bu konuda çok hadis vardır. Mehdi ile ilgili o kadar uzun hadisler var ki eğer bunları tek tek söyleyecek olursam ahir zamandaki Mehdi ile ilgili bütün bir programı onunla doldurmak gerekir. Belki ileride onu açarız.
Tabii.
Yani Mehdi ile ilgili özel bir dosya açarız.
Tabii.
Mehdi konuşuruz sadece. Ama Mehdi gelecek, Müslümanları toparlayacak ve Deccal kıyamet öncesi.
Kıyamet öncesi neden kıyamet öncesi gelecek hocam Mehdi?
O şundan dolayı artık iyice bozulma olacak. Tefessüh toparlamak için gelecek.
Toparlamaya gelecek. Evet.
İyice bozulma var, Kur'an'dan uzaklaşma var, namazdan uzaklaşma var. Namaz unutulacak, şunlar bunlar unutulacak. Biraz sonra söyleyeceğiz küçük alametleri sayarken denge bozulacak, düzen bozulacak.
Evet.
Sünnetullah dediğimiz Allah'ın kainata koymuş olduğu kuralların hepsi tepe taklak olacak. Onun için Şah Veliyullah Eddehlevi Hüccetullahul Baliga adlı eserinde diyor ki kıyametin iki türlü alameti var. Bir meluf olan, alışılagelen alametler bizim artık yavaş yavaş olabilir canım, bu da olabilir, bu da oldu.
Evler yükselecek. Bu da oldu filan.
Bina.
Bina çoğaldı, zina çoğaldı, şu çoğaldı halkın diliyle ifade ettiği gibi.
Tabii.
Ama ikincisi meluf olmayan, alışılagelmeyen, alışık olunmayan kıyamet alametleri. Bunların işte Dabbe'yi saydık, efendim Yecüc Mecüc'ü saydık, Dabbetül Arz'ı saydık.
Evet.
Mehdi de meluf olunmayan, yani alışılagelmeyen alametlerden biridir diyor. Şah Veliyullah Eddehlevi Hazretleri. Mehdi gelecek ama önemli olan şu. Çok önemli. Ben Mehdi'yim diyenler olmuş. Sudan'da olmuş, Yemen'de olmuş.
Evet.
İslam aleminde, Mekke'de olmuş. Tarih boyunca binlerce Mehdi çıkmış. Bazıları ayaklanmış kurulu devlete karşı. Kendilerini perişan etmişler, arkalarından takılan iyi niyetli insanları da. Mehdi gelecek. Geldiği gün Müslümanların tümünün yüreğinde Mehdi'nin Mehdi olduğuna dair bir inanç oluşacak. O bir inanç, bir iman, bir itminan, bir ilham.
İnanç.
Yüreklere konulacak, gergef gergef işlenecek. Gönderen onun zemini de hazırlayacak. Gönderen onu yüreklere de koyacak. Ama çok önemli olan bir nokta, Hz. İsa'nın nüzulü, nüzulü İsa diyoruz, gökten inmesi.
Evet.
Onu biraz sonra konuşuruz. Hz. Mehdi'nin doğması, çıkması ve Deccal.
Deccal'le savaşacak mı Hazreti İsa?
Elbette ki. Üçünün aynı anda olması önemli son derece. Yani biri ben Mehdi'yim dediğinde ben haklı olarak şu soruyu soracağım. Hazreti İsa nerede? <laughs> Bana İsa'yı göster demem lazım. Hazreti İsa'yı gösteremeyecek, bana Deccal'i göster demem lazım. Hey, şu kötü imparator Deccal'dir. Hayır, tarih boyunca yığınla imparator olmuş. Biraz sonra belki söyleyeceğiz. Hazreti Peygamber Deccal'den bahsederken evet, bir sahabi Huzeyfe diyor ki radıyallahu anh, ben Hazreti Peygamber'in 30'a yakın Deccal'den, küçük Deccal'den bahsettiğini biliyorum diyor. Kavimlerini anlattı diyor. Aşiretlerini anlattı. İsimlerini söyledi. Yani onu da şöyle kısaca söyleyeyim. Peygamberimiz bir gün kürsüye çıkıyor Medine'de, mescidinde. Sabahtan, öğleden ikindiye, ikindiden akşama, akşamdan yatsıya kadar namaz vakitleri hariç sürekli anlatıyor kıyameti. Ve o kıyameti anlatırken Resulullah kıyamete kadar çıkacak olan bütün liderlerden bahsediyor. Yani Deccal anlamındaki liderlerden bahsediyor. Kavimleri nasıl helak edeceklerinden bahsediyor. Sahabe diyor ki tümünün adını öğrendik, sonra unuttuk diyor. Ama o en büyük Deccal kıyametten önce gelecek. Yani insanlara ateşle yakanlar oldu. İnsanlara ateş edenler oldu. Kendi ülkelerinde kimyasal maddeler kullananlar oldu. İnsanlığı Allah'a, yeryüzünü Allah'a insansız bırakacağım diyen ruh hastası liderler oldu dünya üzerinde.
Deccal olabilirler mi?
Bunlar hepsi küçük deccallerdir hepsi.
Ha, küçük deccaller.
Ama en büyük deccal dediğim gibi en büyük darbeyi vurmaya gelecek ve en büyük deccale de en büyük darbeyi Hazreti İsa ile Hazreti Mehdi'nin vuracağı ifade ediliyor.